Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır. Sayın Çayır merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Siz de Kahramanmaraş'taydınız.
Evet, doğru.
Hatta yakınlarınız da değil mi
40'a yakın bir yakınımı kaybettim.
Başınız sağ olsun sizin de.
Hepimizin başı sağ olsun.
Depremin ilk günü mü öğlen 12'de oradaydınız?
Evet, şimdi ben gece saat işte 4.17'den bir 2-3 dakika sonra kardeşlerim aradı beni. Evler yıkılıyor dediğinde tabii ben biraz panik oldum. Yani uykudan kalkmışsınız.
Hı hı.
Kahramanmaraş yıkılıyor, evler yıkılıyor.
Neredeydiniz o sırada?
Evimdeydim, Ankara'daydım.
Ankara'daydınız.
Ankara'daydım. Öyle bir tarif etti ki sanki böyle kıyameti tarif eder gibi etti. İşte sağdaki bina yıkıldı, oradaki yıkıldı, şuraya yıkılıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor.
Hı.
Ve yollar kapandı demişti bana. İşte bir 20 dakika sonra yola çıktık. Biz saat 12 gibi Kahramanmaraş'a girdiğimde gerçekten anlattıklarının hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı aynı olduğunu gördüm. Tabii ikinci depremi orada yaşadım. Yani Maraş'a girerken saat 1.30 öğlen işte 1.30 civarıydı.
Hı hı. Öğlen 7-6'yı.
İkinci deprem yaşadım ve çok sarsıcı bir depremdi. Yani biraz çok tuhaftı ve yolun bile şu şekilde sallandığını, yolun yani normal bildiğiniz araba yollarının sarsıldığını gördüm. Sonrasında ilk vardığımda bir ses, bir anne feryadı duydum. Çünkü şöyleydi manzara. Yani ertesi gün saat 12'deki manzara Kahramanmaraş'ın sokakları ve caddelerinde yıkılmış binaların ve apartmanların enkazında o oradan sağ kurtulmuş anne veya baba veya eş veya çocuk neyse yakınını enkazının altından çıkarma uğraşı içerisinde idi. Kim vardı? Herkes kendi imkanlarıyla. Çünkü o kadar çok geniş bir alan vardı ki yani yıkılan bina sayısı çok, acı çok.
Hı hı.
Bir de şey yok yani bir panik havası var.
Hı hı.
Mesela bir bayan geldi yanıma, beni herhalde bir şu an hükümetin bir üyesi mi gördü artık ne gördü bilmiyorum. Neredeyse arabayı şey yapıyordu yumruklarıyla. Artık yeter, şurada kızım var dedi.
Öfke gördünüz.
Öfke gördüm.
Hı hı.
Şurada kızım var dedi. Yani apartmanı gösterdi ve sesi var dedi. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Niye hiçbir şey yapamıyorsunuz? Şimdi belki o anı yaşamayan insanlar için işte gidersin tırnaklarınla veya kendi imkanlarla ve insan olarak bir şeyler eşersin, bir şeyler yaparsın. O değil. Koca koca tablalar var ve içerisinde demirler var.
Hı hı.
Elinizde bir hilti olması lazım, makas olması lazım, demir kesen. Onun dışında bir kepçe olması lazım ki bazı şeyleri kaldırabilsin. Yani benzeri bir takım donanıma sahip olmanız lazım.
Kol kuvvetiyle kaldırabileceğiniz şeyler değil.
Evet, değil.
Peki dediniz ya kimler vardı? Kim yoktu?
Şimdi bak gerçeğe söyleyeyim. Her siyaseten herkes işte ne yazık ki deprem üzerinden de ne yazık ki üzülerek ifade edeyim. Yani oy kavgasına, oy kaygısına düşmenin anlamı yok. Biz 1922'de Varto depremini yaşamışız. Sonrasında bel aralıklarla deprem yaşamışız. Bir acayip bir toplumuz. Ben şimdi şunu gördüm. Gelirken düşündüm kendi kendime. Ya ağıtlarımız türkülerimizden fazla.
Çok garip bir toplumuz ve garip bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani bu coğrafyanın ağıtları türkülerinden, yani yaşam sevinci aşılayan türkülerinden kat be kat daha fazla. Şimdi hadise oluyor. Ya en yakını
Bir şey söyleyeyim mi tam da burada? Bir hatırlatma yapayım isterseniz. Şöyle mesela MHP lideri Devlet Bahçeli konuşmasında dedi ki grup toplantısındaki felaket zamanlarında felaket kültürümüz hamdolsun göz yamaştırıcı düzeyde serpilip sivrilmektedir.
garip değil mi?
Yani bununla gurur duyuyoruz.
Çok garip. Şimdi belediye başkanlarıyla yapılan bir röportaj vardı.
Oysa
İyi bir gazeteci arkadaşın yaptığı röportaj. Hemen hemen CHP'li, AK Partili neyse herkesle yaptı. Herkes neyi anlattı biliyor musunuz? Bu kendi zaviyesini, defin işlerini ne kadar güzel yaptıklarını anlattı.
defin işlemlerini. Evet, evet.
Hayat kurtardıklarını veya insanı nasıl hayatta bırakacaklarıyla ilgili hiçbir şeyleri, projeleri, planları, akılları yok. Neyi anlattılar? İşte defin işlemlerini uygun hale, işte dini inançlarına göre, yok onu bile yapamadılar. Ben oradayım. 12 gün boyunca arabada kaldım. 12 gün boyunca halkla iç içeydim. Adıyaman'ına gittim, Malatya'sına gittim, Hatay'ına gittim. Kimse bir şey anlatmasın. Şimdi bir şey...
Onu bile yapamadılar derken ne oldu mesela? Nasıl defnetti insanlar yakınlarını?
Ya mesela ben oradaydım işte düşünün. Anadolu'ya gidip orada kurban kesen aileler sırf betimlemek için söylüyorum. Herkes 3-4 kişi bir kurbanın başında beklerler. Kurban kesme. Aynı. 3-4 kişi kendi cenazesinin başında beklemiş. Çoğu cenazelerin zaten yüzleri, gözleri birçok farklı durumdalar. Onların yıkanıp kefenlenmesi şansı bile yok. Orada da 4-5 tane kepçe çalışıyor, durmadan mezar eşiyor. Şimdi orada bile bir düzen yoktu. Sonradan ikinci, üçüncü gün yavaş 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 bir şeyler yapılmaya başlandı.
Üçüncü günden sonra.
Zaten gerçeği şu. Yani kim ne derse desin. Gelsinler bana anlatsınlar. Anlatamazlar zaten. Kimse kusura bakmasın. Yani zaten şu ana kadar yapılanlar bu ülkenin zaten temel problemi şu. Gerçeği kabul ederek buna göre yeni vaziyet almak veya yasaları değiştirmek veya insanı onurlu ve şerefli yaşatmak için ne yapılabilir? Yok. Herkes kendi dünyasında kendi gücünü nasıl devam ettirebilirim? Kendi ahvalini nasıl normalleştirebilirim? Haklılığını öne sürerek onunla uğraşıyor. Ya işte yoktuk. Birinci gün yoksun. İkinci gün de yoksun. 2,5 gün yoksun.
Hiçbir şekilde yoksun.
Yoksun. Peki kepçeler çalıştı.
Mesela siz nasıl mesela ekiplerden önce vardınız?
Söylüyorum. Ben işte demin ifade ettim.
Çünkü kar kış şartları diyor Cumhurbaşkanı.
Nasıl?
Kar kış şartları diyor, yol durumu diyor.
Alakası yok. Hiç alakası yok. Yani onlarla ilgili değil. Biz şöyle, yani bizim bir organizasyonumuz yok. Ben kriz masasına da gittim. Orada Süleyman Soylu da vardı. Diğer milletvekili arkadaşlar da vardı. Ben onlara bir takım öneriler sundum. Dedim ki bak, üçüncü gündü herhalde. Daha hala İşte molozların altında, enkazın altında insanlar çocuklarını, eşlerini, yakınlarını arıyorlar ve hala canlı insanlar var. Şimdi o durumda dahi gerçekle hareket edemiyoruz. Tamam, bilimle hareket edemedik, bunlar başımıza geldi. Bilimle de hareket edemiyoruz. Akılla da hareket edemiyoruz. Tecrübenin de kattığı, hayatımıza kattığı bir şey yok. Biz ezber yaşıyoruz. Bu toplum zaten ne çektiyse şu an siyaseten de ekonomik olarak bir ezberin peşindeyiz. Hep ezberlerimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi insanlar kendi imkanlarıyla ve kendi nüfuslarını kullanarak kepçe yakınından, uzağından, köyünden, kasabasından kepçe getirerek orada kurtarma ve arama çalışmaları başlattılar.
Çok tanık olduk.
Üçüncü günün sabahında sağ olsunlar AFAD da gelmiş olabilir ama sivil toplum kuruluşları da geldi. Yani farklı işte Zonguldak'tan madenciler geldi, Soma'dan geldi, diğer taraftan geldi. Birçok arkadaş, birçok grup geldi ve kendince bir şeyler yapmaya çalıştılar ve gerçekten de kısmen başarılı oldular. Ama ondan önce herkes şöyleydi. Kepçe bulmak istiyorsunuz değil mi? Farklı yerlerden gönüllü kepçeciler geliyor. Siz gidiyorsunuz birine zorla el koyuyorsunuz. Adam şu diyorsunuz ki yalvarıyorsunuz. Koordine yok. <clears throat> Ne olur işte şurada bir altta bir akrabam var, çocuğum var, kızım var falan var. Bir gelir misin diyorsun. Adam yapacağı bir şey yok. Çünkü oraya onun için gelmiş. Ve onu alıp götürüyorsunuz kendi enkazınıza ve oradan kendi imkanınızla bir şey yapmıyorsunuz. Ben size bir olay anlatayım. İkinci günün akşamıydı. Amca çocuklarım işte onları ölü olarak çıkarttık. Arkadan da bir ses geldi alttan. Bir kadın, 35-40 yaşlarında bir kadın imiş. Su istedi. Enkazın altında. Ya su verebilecek kadar yakın bir yerde yani.
Hı hı.
Şimdi onu bırakıp gitmek istediler yakınları. Ben de dedim ki ya kepçe buradayken siz de bu işi bilenlerden birkaç kişi sağdan soldan gelin inşaatçılar. Bu kız, kadın kurtulabilir dedim. Neyse başladılar. Ben de bir başka bir yere gidiyordum. Giderken geri geldim. Yani kurtarırken öldürdüler. O yaşayan kadın, o su isteyen kadın öldü biliyor musunuz? Şimdi biz buradan, bak ben yine söyleyeyim. Burada bunu söylemekte beis yok. Yine ders almayacağız. Yine ders almayacağız. Yine güzelleme, yani ölülerimize güzelleme yapmaktan başka bir şey yapmayacağız yani.
Şimdi bak bunu konuşacağız mesela. Ders almayacağız. Niye? Çünkü acaba çünkü sorumluluk almıyor siyaset belki bir anlamda. Yani bunun bedeli ödenmiyor topluma karşı. Şimdi bakın ekranda bir son dakika var, gördünüz mü? Yunan Ulaştırma Bakanı istifa etti. Bugünkü tren kazasında iki tren çarpıştı Yunanistan'da ve 40 kişi hayatını kaybetti. Ve Yunanistan Ulaştırma Bakanı istifa etti bu kaza nedeniyle.
Evet. <laughs> Garip değil mi?
Şimdi 50 bine yakın kişi hayatını kaybetti.
Kimse sorumlu değil.
Evet. Ve helalleşme dedi Cumhurbaşkanı.
Kimse sorumlu değil.
Yani Yunanistan'la bizim farkımız nedir?
Remzi Bey?
Şimdi bir şey söyleyeyim mi size? Gelişmiş toplumlar hesap sorarlar, hesap verirler. Yani siz eğer seçilmişseniz ve sorumluluğunuz varsa hesap verirsiniz. Nasıl ki iyi yaptığınızda bir karşılığı varsa kötü yaptığınızda da karşılığı olmalı. Bizim gelişmemiş bizim gibi toplumlarda ne yazık ki yöneticiler hiçbir zaman suçlu değil ve sorumlu da değil. Yani zor zamanlarda sorumlu değiller. Hiç sorumlu değiller. Düşünün 45 bin kişi şu an resmi rakamlara göre 45 bin kişi ama hala çocuklarına kavuşmamış anneler, annelerine kavuşmamış çocuklar var.
Öyle. Evet.
Yani yoklar.
Hala enkazda cansız bedenler var.
Yoklar. Enkazda varlar. Bir de nereye gittik? Yani şu an enkaz kaldırılmış, çocuklar yok, anneler yok. Yani onu arayan aileler var. Hal böyleyken diyelim ki 45 bin kişi. 45 bin kişi bu ülkede ölmüş. 21 senedir siz ülkeyi yönetiyorsunuz. Yani neredeyse yani 6'da 1 bu ülkenin yönetimindesiniz. 120 sene değil. 120 sene değil, 100 sene. 23'te kuruldu. 100 sene yani 5'te 1 bu ülkenin zamanında sorumlu olmuşsunuz.
Tek başına.
Tek başınıza. Hiç mi suçunuz yok? Ya sizin bir yani hiç mi istifa edecek? Ya bu işte benim bir sorumluluğum var. Ben imar affı çıkarttım veya ben bile bile birinci derecede deprem bölgesi olanlarla üçüncü derecede deprem bölgesi olanlarla aynı mevzuatı uyguladım. Bu yanlıştı. Veya benzeri. Yani biz başından beri daha insanların evlerini mezar yapmamak için herhangi bir önlem alamadık. Günübirlik davrandık. Oy kaygısıyla davrandık veya benzeri. Bir tane Allah'ın kulu çıkıp da bunu söyleyemiyor. Niye? Halk suçlu. Hatta garip bir şekilde söyleyeyim size. Neredeyse Allah'ı suçlayacaklar.
Son imar affındaki yönetmelikteki ifade zaten şuydu değil mi? Bir deprem olduğunda ve yıkım olduğunda bundan bina sahipleri sorumluydu.
Bina sahip sorumlu. Şimdi böyle bir anlayış olur mu? Böyle bir anlayış olur mu? Ülkeyi yönetenler tutar da yarın bir gün bir şey olduğunda bunun sorumlusu sensin der mi? Böyle bir şey yok. Yani uluslararası normlarda da yok, insani bakışta da yok. Şimdi garip olan bir şey var. Neredeyse ben bakıyorum bazı arkadaşlara, kendinde hiçbir sorumluluk yok. Yaptıkları hiçbir işin kötülüğü de yok. Hep iyi şeyler yapmışlar. Hep olumlu şeyler yapmışlar. Ya bu yüce Allah'ın bir takdiri. Ne yapalım arkadaşlar?
Kader planı ifadesini duyduk.
Hayır, doğrudan suçlamıyorlar. Neredeyse Allah'ı suçlayıp kendileri tertemize çıkacaklar. Utanmazlık söz konusu değil ne yazık ki. Bu ülke ne zaman adam olur biliyor musunuz? Ya ben zaten bu vurdum duymazlıklara, bu saltanata, bu keyfiliğe, bu kefalete, bu 130 yıllık ezbere, insanın betondan daha ucuz olduğu, ya, uçan kuştan daha ucuz olduğu şeyler yaşadım ben. 13 yıl hapishanede yaşadığım için bu hapis, bu ülkenin.
Onun için mi mesela Cumhurbaşkanı rahat bir şekilde hakkınızı helal edin diyor?
Şimdi bakın, birey bireyle olan ilişkisinde Bir bireysel çıkar veya bireysel kayıp olur. Bir birey çıkar der ki helallik dileyebilir. Bunun anlamı var. Ama sorumluluk mevkindeki bir insanın helallikten öte bir şey yapması gerekiyor. Yine manevi olarak helallik dileyebilir. Bunun bir anlamı var. Ben bunu çok önemsiyorum. Ama onun ötesine geçip benim kabahatim var, benim sorumluluğum var burada. Sorumluluk bizde. Bu ülkeyi yönettik 21 yıldır, sorumluluk bizde. Bazı şeyleri yanlış yaptık, bazı şeyleri görmezden geldik, bazı şeyleri şöyle yaptık demesi lazım iken helallik diyerek hayata devam ediyoruz.
Mesela bunu söylemiyor. Afet öncesi yapması gerekenleri yapmadığı halde, öyle diyelim. Çünkü baktığımızda mesela Kahramanmaraş 2019 pilot bölge ilan edilmiş.
Evet.
Kentsel dönüşüm diyor iktidar. Biz zaten hani bunu başlattık ama önemli ölçüde işte özellikle büyük şehirler için söylüyor bunu. Başta işte CHP ve STK'lar olmak üzere bunun önünde bir engeldi, onlar engelledi ifadesini kullanıyor. Şimdi bir afet öncesi sorumluluk var ortada. Bir de afete müdahalede de sorumlu şey var.
Sorumluluk var.
AFAD'ıyla Kızılay'ıyla. Ve işte az önce ekrandaydı, yani bir kez daha hatırlatacağım yani. Sabah bir tren kazası, üzerinden birkaç saat geçti ve Yunanistan Ulaştırma Bakanı istifa ediyor.
Şimdi onu bırakın, Osman Gazi Köprüsü'nde yanlış bir davranışa girdiği için bir Japon'un sorumluluk gereği intihar ettiğini de hatırlıyoruz.
Aa, evet, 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 evet.
Keşke etmese. O ayrı bir şey ama o sorumluluk anlatmak için iyi bir örnek. Şimdi bizimkiler bile bile, göre göre yönettikleri ülkede kendilerinin beceriksizliği, öngörüsüzlükleri, gerekli önlemleri alamadıkları için insanlar öldü. Bu bir gerçek. Şimdi insanlar öldü. Ya bir algı oluşturarak nereye kadar varacaksın? Bu nedir? Derdin ne ya? 5 yıl daha ülkeyi yönetsen ne olur? Ülkeyi yönetmesen ne olur? Algıyla. Efendim işte ben aslında değişime dönüşüm yapacaktım. Kentsel dönüşüm yapacaktım. Falancalar, filancalar işte buna engel oldular. Yasalar, yasa dışı bilmem ne diye bir algı oluşturmanın gereği yok. Ya böyle bir şey yok. Siz tutmuşsunuz. Kahramanmaraş'a varmışsınız, Hatay'a varmışsınız, Adıyaman'a varmışsınız. Müjde verir gibi imar affı ilan etmişsiniz. Kahramanmaraş'ta 100 binin üzerinde insanın imar affından faydalandığını mitinglerde söylemişsiniz. Mitinglerde kalabalıklara dönmüşsünüz, söylemişsiniz. Burada sizin hiçbir kabahatiniz yok mu? Eğer biz hukukla yönetilen ve vicdanla yönetilen, sorumluluk sahibi yöneticilerin olduğu, gelişmiş toplumlarda olduğu gibi bir sorumluluk duygusu olmuş olsaydı şu an birkaç insanın, sorumluluk mevkinde birkaç insanın istifa etmesi gerekirdi. Kimse istifa ediyor mu? Yok. Suçu kime attık? En alttaki müteahhide. Müteahhide bunun şeyini kim verdi? Ruhsatını kim verdi? Kim denetledi? Kim zemin etüdünü yaptı? Kim kaçak kata onay verdi?
Onlar yok.
Bunların hiçbirisi yok.
Peki Sayın Çayır, mesela siz İstanbul için de son yaptığınız açıklamalarda uyardınız.
Yazık. Evet, çok önemli ama.
Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bir artık seferberlik anlayışıyla ifade onların ortaya koydukları bir program var. Onları da ayrıntılarıyla daha sonraki günlerde çok sık konuşacağız. Ama mesela Cumhurbaşkanı'nın yine son konuşmasında şöyle bir bölüm var. Diyor ki İstanbul başta olmak üzere ülke genelindeki kentsel dönüşüm çalışmalarını bir an önce bitirecek yeni bir çalışma yöntemi geliştireceğiz. Artık öyle ideolojik sapkınlıkların, bireysel hırsların, kurumsal taassupların, siyasi sabotajlarının önüne geçemeyeceği bir kentsel dönüşüm süreciyle bu işi süratle bitireceğiz. Şimdi bu cümleler biraz korkutucu geliyor bir yanıyla da şundan dolayı. Şimdi bütün meslek odalarının ve yine siyasilerin açıklamalarına baktığımızda hem son dönemdeki hem bütün bu kentsel dönüşüm sürecinde şunu söylüyorlar temelde. Diyorlar ki siz kentsel dönüşüm yapmıyorsunuz. Siz önemli ölçüde projelerinizde bir rant dönüşümü yapıyorsunuz. Yani böyle özetleyebilirim herhalde. Şimdi ama Cumhurbaşkanı bundan sonra hiçbir itirazı, yani yine hiç kimseyi dinlemeden bir inşa sürecine mi tanık olacağız? Ne olacak? Yani bu açıklama size ne düşündürttü?
Şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi o açıklaması Elbistan, biliyorsun Kahramanmaraş'ta olduğumdan dolayı dün Elbistan'da gördüğüm o manzara aslında bir şeylerin habercisi ve işaretçisi. Nedir o manzara? Halk haklı olarak içinde bulunduğu şartları protesto etmek için veya en azından sesini azıcık olsun yükseltmek için, yaşadığı zorlukları dile getirmek için orada toplanmış. Bunu bir şekilde beyan etmek istiyor. Beyanına karşı Devlet Bey'in söyledikleri sözleri duydunuz hepiniz. Nedir kardeşim ya? Derdiniz ne sizin ya? Yani bizi suslu birer köpek haline mi getireceksiniz? Yığınlar haline mi getireceksiniz? Susarsak her şey güllük gülistanlık mı olacak? Bu millet hiçbir sesini çıkarmadan yaşadıklarını yok sayarak yola devam etti de ne oldu? Yani siz Allah'ın bize gönderdikleri özel kullar falan mısınız? Nesiniz? Ben tuhafıma gidiyor. Bırakın halk söylesin. Ne dedi halk orada? Birinci, çok masum bir
Bugün MHP iftira ve algı operasyonu dedi. Azar diye şey yapılınca.
algı vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben iktidarın çok doğru, çok iyi bir algı yönetimi yaptığını biliyorum. Yani ben onun tanıyım zaten. İyi yapıyorlar bu işi. Ben mesele şu. Burada 4-5 arkadaş çıkmış, Elbistan'ın il olmasıyla ilgili bir pankart açmış, bir de bir şeyler dile getirmiş. Elbistan il olsun.
Evet.
Elbistan artık ayırın demiş.
MHP diyor ki yeri ve zamanı değil, onun için şey oldu, tepki verildi.
Peki diğer tarafta da yeri ve zamanı değil diyor da diğer tarafta da insanlar yaşadıkları şartların iyileştirilmesi, bazı yanlışlıkların düzeltilmesi, yapılan bir takım davranışların iyileştirilmesiyle ilgili talepleri var. Bunlar da mı zamanı değil? Tamam, diyelim ki il olmasıyla ilgili bugün mü söylüyorsun? Söyleyebilir de.
Yani böyle bir talebi de söyleyebilir. Niye söylemesin vatandaş? Sebep ne? Yani vatandaşın neyi düşünüp neyi düşünmeyeceğini, nasıl davranacağını, yasalar içerisinde kaldığı müddetçe protesto hakkını niye kullanmasın? Niye korkarsınız stadyumlardan? Niye korkarsınız insanlardan? Ya bu kadar ben mesela bizim zamanımızda biz 80'leri yaşadık biliyorsunuz.
Niye korkuyorlar Remzi Bey?
80'lerde her gün farklı sivil toplum kuruluşları, solcusu, sağcısı, devrimcisi, ülkücüsü çıkardı, protesto ederdi, mitingler yapardı. Yani durumunu doğru yanlış, eksik fazla sorgulayabiliriz hepsini. Ama bir şeyler var mıydı? Sesler yükseliyor muydu? Sesler yükseliyordu. Bu hükümetten önce de ben birçok yerde söylüyorum, söyleyeyim benim için çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ankara Yüksel Caddesi var.
Evet.
Yüksel Caddesi'nde hoşunuza gider gitmez. 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi zaman zaman çıkarlar. Bulundukları durumu dışarıya vururlar, protesto ederler, ses verirler, ses alırlar.
Ve en temel anayasal haktır.
Temel hakkı. Kimseye kavgaya varmadan, kimseyi incitmeden, kimsenin hakkına girmeden, değil mi? Şimdi o Yüksel Caddesi'nin yerinde ne var? O çocukların veya gençlerin protesto ettikleri yerin karakol kurmuşlar. Ülkeye bakar mısın? Ülkeye bakar mısın? Ülkeye bakar. Biz özgürlükleri mi genişleteceğiz?
Bu bilinçli bir tercih. Tabii.
Birey hak ve özgürlükler genişlerse biz daha az yıkılan binaya kavuşuruz. Akıl almıyor. Bakın. Eğer tartışma ortamı oluşturabilirsek doğru, düzgün, bilimin de katkısıyla tartışma ortamları, yani insanların fikir ve düşüncelerini rahatlıkla ifade ettiği ortamlar oluşturursak yarın doğru şehirler kurarız. Eğer oluşturmazsak ne kurarız biliyor musun? Birkaç tanesini.
Bunu istemiyor mu Cumhur İttifakı?
Cumhur İttifakı değil bu.
Yani daha iyi şehirler kuralım, daha iyi hizmetler yapalım, daha standartları yüksek
Şimdi bakış açısı şu. İstiyor olabilir ama bakın şöyle bir şey ezber var. 130 yıldır bu Türkiye'de devletle özdeşleşen iktidarlar zaten öyle oluyor bu ülkede. Süresiz siyaset hastalığı iktidarları devletleştiriyor.
ve partizanlık giriyor işin içine.
Bambaşka ve zenginlik sınıfını oluşturuyor.
Parti devleti.
Bambaşka şeyler var. Yani bakın eğer ben bir yerde söyledim, dedim ki eğer süreli siyaset olsaydı Türkiye'de imar afları çıkmazdı. Niye? Görev süresi belli. Çekip gideceğini bildiği için kötülük yapmaz millete. Sorumluluk sahibi olur. Süresi belli değil. Ne zaman gideceği belli değil. Ağalar, modern ağalar başımıza çöreklenmiş. Adına da siyaset demişler ve saltanat kurmuşlar. Biz de alışmışız. Alışmak da bir tuhaf. Ya toplum olarak alışmışlar. Siz bir şey söylediğinizde garibine gidiyor. Diyorsunuz ki bu yanlış. Adam yeniden uyanıyor. Onun için eğer biz gelecekte yaşanılır şehirler kurmak istiyorsak, depreme dayanıklı şehirler kurmak istiyorsak, birlikte yaşama iradesini güçlendirmek ve yaşamı güzel kılmak istiyorsak, bırakın insanlar kavga etmediği müddetçe, başkasının itmediği müddetçe, en aykırı fikirlerini söylesinler.
Fikirlerini söylesinler, önerilerini söylesinler. Tabii.
Bırakın tartışalım ya. Şimdi bilimin para etmediği bir ülkede yaşıyoruz.
Problem bu. Bilimin para etmediği bir ülkede yaşarsanız efendiler her şey gelir.
Başınıza her şey gelir.
Bu kadar.
Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır, sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Biraz aslında bu yayınla birlikte hakikaten hangi anlayış bizi bu noktaya getiriyor, ona güçlü bir vurgu yaptınız. Teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.